Hadi gel büyük Türkiye. Burayı iyi anlamak lazım yani. Ya 2 trilyondan bahsediyoruz arkadaşlar. 2 trilyon. 220 vilayet demek biliyorsunuz değil mi? Yani şeyden şey yapanın hesabına bak yani. Deprem sonrası 11 elimizde ne kadar kazandık biz? Ne kadar harcadık? 100 milyar dolar. E abi 2 trilyon dolardan bahsediyorsun. 220 tane il. 220 şehir. Bir tane daha Türkiye. Yani 83, 83, 160, 2,5 Türkiye gitmiş. Kime gitti bu para? İşte o gladyocu şerefsiz generallere, vatan haini generallere, o gladyocu vatan haini subaylara, o gladyocu vatan haini polislere, o gladyocu vatan haini hakim savcılara, o gladyocu vatan haini medyaya, o gladyocu şerefsiz holdinglere gitti o para. Onların da fırlama veletleri şu anda sosyal medyada bu millete Türkçülük satıyorlar. Bu tezgahı görmezsen bu gafletin de vebali olur.